Eti maden işçisi hakkını alacak çalışanlara özel prim verilmelidir. Türkiye'nin tek bor madeni üreticisi Eti Maden İşletmelerinin son dönemde yapmış olduğu yatırım ve yenilikçi üretim politikası ile dünya pazarında göğsümüzü kabarttığını ifade eden MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Eti Maden 2 milyon 650 bin ton rafine bor satışı yaparak ülkemize 1 milyar 300 milyon dolarlık kazanç sağlamıştır. Bununla ne kadar övünsek azdır. Şunu da unutmamak gerekir ki bor madeninin ana vatanı Hisarcık ve Emet ilçeleridir. Eti Maden bu bölgeleri ihya etmelidir dedi. Çalışanlara özel prim verilmelidir. Çalışkanlığı ve özverili çalışmaları ile her geçen gün farklı bir rekor kıran Eti Maden'in başarısında en büyük pay sahibinin Eti Maden çalışanlarının olduğunu ifade eden MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, her zaman ifade ettiğim gibi Eti Maden, bor madenin ana vatanı Hisarcık ve Emet ilçelerini ihya etmelidir. Bu nedenle de Eti Maden çalışanlarına özel olarak başarı primleri verilmelidir. Madenciler Günü'nde bu prim verilebilir ya da maaşlarında iyileştirmeler yapılmalıdır. MHP olarak her zaman bunu gündeme getiriyor, gerekli çalışmaları yapıyoruz. Eti Maden çalışanı bunu hak ediyor dedi.